Motorcu Oyunda kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir videoya karşınızdayım. Ana çar serimize devam ediyoruz. Askerlerimiz tam, her şey tam. Hiç vakit kaybetmeden şöyle kısa bir video olsun. Bir ganimet bulayım arkadaşlar. Ganimet bulunca döneceğim size. Ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Bu kadar basit. Sadece okçularımı kullanarak alabileceğim bir ganimet görünce ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Ama ben bu köyü fullleyeceğim. Yani direkt %100 gireyim. Kareksini falan kurutayım. Klan kalesi de boştur. Şey yandan bir dalalım arkadaşlar. Değil mi? Dalalım. Şu acı büyüsün. Arkadaşlar böyle saçma salak düzenler sakın yapmayın ya. Yani bir ortaya girdi mi devler bütün savunmalar direkt gidiyor gördüğünüz gibi. Yani bir aralarında duvar olsun bari. Şuralarda büyük ihtimal yerli tuzaklar vardı da gitti onlar. Yani gitmiştir. Daldığı için. Millet illa dalmıştır bunu. Şöyle güçlüğünde kullanayım. Gördüğünüz gibi nasıl ganimet çıkıyor ya. Ne diyeyim ben buna? Şu güzelliğe bakın şimdi. Bakın şu güzelliğe bakın. Clash oyuncuların anlayabileceği bir güzellik bu arkadaşlar. Hop, yalnız dikkatinizi çekerim. Şöyle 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 bir çekim, başınızı döndüreyim. 11 level 10 numara bir okçumuz var. Kulemiz var. Neyse duvar basmayı bırakayım artık, ben de gani biriktireyim. 3 inşaatçım boşta zaten. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.